Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün kök hücre tedavisi konusunda merak edilenleri konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Labsel Hücre Laboratuvarı ve Kordon Kanı Bankası Koordinatörü, aynı zamanda Türkiye Bilimler Akademisi ya da kısaca TÜBA e, Kök Hücre Kurul Üyesi Profesör Doktor Ercüment Ovalı. Hoş geldiniz. Kök hücre tedavisi artık medyanın da sıkça yer verdiği konulardan biri olmaya başladı. Şimdi kök hücreyle de ilgili bir gerçekleşen çalışmalar var, bir gelecekte umut vaat eden çalışmalar var. Ancak sohbetimizi derinleştirmeden bize kök hücre nedir bir anlatır mısınız?
Aslında kök hücre çok basit tanımıyla kendisini olduğu gibi yenileyebilen, aynı zamanda da bildiğiniz vücuttaki diğer tüm hücrelere dönüşebilen hücreye biz kök hücre diyoruz. Hı hı. Ve bu yenileyebilme kapasitesine göre de kendi içinde sınıflara ayrılıyor. Örneğin kök hücre diye tanımladığımız bir hücre hem bir taraftan kendisini kopyalarken bir taraftan da belli hücrelere dönüşebiliyorsa biz buna küçük potansiyelli, küçük etkili kök hücre diyoruz. Ama bazıları var ki değil belli dokulara veya ya da organlara dönüşebilmek, bir vücudu yeni baştan yapabiliyorsa biz buna çok yüksek potansiyelli kök hücre diyoruz. Ki embriyonel kök hücre dediğimiz kök hücreyi bu yüzden bu sistemin en başına koyarsak, sonra da en altına ise herhangi bir dokumuzdan alınacak örnekten elde edilecek kök hücre de en az potansiyeli olan erişkinlerde dokulardan elde edilen kök hücre. Dolayısıyla o dokudan elde edilen kök hücre sadece o dokuyu yapabilirken ya da o dokunun belli hücrelerini yapabilirken en tepedeki kök hücremiz embriyonel kök hücre ise bütün bir vücudu yeni baştan yapabiliyor ve bu kadar popülasyonda böyle oldu sonuçta.
Peki o zaman hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi bir embriyonel kök hücre dediniz. Her türlü e, dokuya, organa dönüşebilen kök hücreler bunlar.
Evet, evet.
Bir de dediniz ki e, o, vücudumuzun herhangi bir yerinden alınan kök hücreler. Kök hücreyi nereden, e, nasıl temin etmek mümkün?
Aslında bugünkü teknik bize şunu gösteriyor ki hücrenin olduğu her dokudan kök hücre elde edebilirsiniz. Hücrenin olmadığı doku neresidir? Örneğin gözümüzün ön tarafındaki korneanın iç kısmından dahi bugün oradan dahi elde edebilen bir yer. En az hücrenin olduğu bölge olmasına rağmen insanda hücre bulunan her dokudan kök hücre elde edebilirsiniz. Ama hani şöyle bir sıralamak gerekirse işte en başta kök hücre, embriyonel kök hücre, sonra Fetüs dediğimiz henüz doğmamış bir bebeğin dokularının tüm dokularından elde edilebilecek kök hücre. Sonra doğum esnasında bizim plasenta dediğimiz kord ya da göbek bağı dediğimiz ya da göbek bağı kanı dediğimiz dokulardan elde edilebilen kök hücreler. Sonra da insan vücudunda karaciğeriniz, böbreğiniz, yağ dokunuz, özellikle yağ dokunuz çok zengin, kemik iliği yine bu açıdan çok zengin. Ama günümüzde şöyle baktığınızda elde edilmesi çok kolay olması nedeniyle ve de çok bol bulunması nedeniyle yağ dokusu şu an en popüler olanı. Ama dediğim gibi hücre olan her yerden kök hücreyi elde edebilirsiniz.
Şimdi yağ dokusundan kök hücre deyince hep medyada yer alan haberler genelde estetik uygulamalar.
Evet, evet.
Estetik ve plastik e, rekonstrüktif cerrahi dışında yağ dokusundan kök hücrelerinin kullandığı başka alanlarda var mı acaba?
Tabii ki şu an Türkiye'de dahil olmak üzere yağ kökenli kök hücre iki önemli, daha doğrusu bir önemli durumda kullanılıyor.
Evet.
Bu da nedir? Graft versus host hastalığı dediğimiz iki insan arasında yapılan kök hücre naklinde, yani lösemiler için ya da değişik kanserleri tedavi etmek için yaptığımız iki farklı insan arasındaki nakil esnasında çok öldürücü bir reaksiyon çıkar. Bu reaksiyon bütün nakilin başarısını bozan ya da korkutan kısmı budur. Bunu tedavi etmek için bugün Türkiye'de bu geri ödemede Avrupa'da olduğu gibi, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi bu hücreyi insanlara bu reaksiyonu durdurmak için kullanıyoruz. İşte bunun kaynağı ya kemik iliği ya da yağ kök hücresi ve Türkiye'de şu an aslında gerçek anlamda yağ kök hücresinin en sık kullanıldığı alanlardan bir tanesi bu reaksiyonu durdurmak için.
Şimdi bazı kavramlar var. Ben kafada karıştırıyorlar. Aynı şeyi de zannediliyorlar. Ben de karıştırıyorum.
Evet, evet. Aslında çok çok farklı şeyler.
Şimdi gen terapisi var, bir de kök hücre var. Gen terapisiyle kök hücrenin birbirinden farkı nedir?
Çok farklı, çok farklı. Hı hı. Şimdi gen terapisi dediğinizde bir dokuda ya da bir insanda ya da bir hastada eksik olan geni düzeltmek, tamamlamak amacıyla yapılan tedavilerdir. Bunun birkaç modeli var. Birincisi o genin e, bozuk olan kısımlarını dışarıdan verdiğiniz o gene etki eden bazı ilaçlarla o bölgeyi susturmak ya da aktive etmek. Bunlar ağızdan alınan haplar tarzında olan ilaçlardır. Bir kısmı o sağlıklı geni düzeltebilecek başka gen parçalarını virüsler ya da değişik taşıyıcılarla insan vücuduna enjekte edilerek yapılan gen tedavileridir. Ama dikkat ederseniz burada tümünde söz konusu olan şey sorunlu olan geni düzeltebilecek bir gen parçacığının ya da o gen parçacığına etki edebilecek bir başka molekülün insana verilmesine biz gen tedavisi diyoruz. Burada hücre yok. Ancak hücresel tedavide ya da kök hücre tedavisi dediğimizde bütün bir dokuyu kullanıyoruz, bütün bir hücreyi kullanıyoruz. Ama son yıllarda ikisi sizin de bütün insanların kafasını karıştırdığı gibi çakışmaya başladılar. Neden? Çünkü değişik taşıyıcılarla verilen genler çok başarılı olamadı.
Gerek bu taşıyıcılar reaksiyon yaptı, gerekse taşıyıcılarla nakledilen genler bir süre sonra parçalandı ve yok oldu. Ama bugün bir noktaya geldi. Bu genler artık kök hücrelerle naklediliyor. Çünkü vektör denen problem böylece çözülmüş oluyor. Çünkü kök hücre hemen her vücutta kalıcı olarak durabiliyor ve siz de düzeltmek istediğiniz geni bu kök hücrenin içine koyarsanız dışarıda ve onu hastaya verirseniz bu durumda gen tedavisinin başarısını artırabilirsiniz. Bu noktada birleştiler ama ikisi birbirinden çok farklı iki ayrı durum.
Bir kavramda doku mühendisliği, doku ve organ mühendisliği.
Evet. Evet.
Doku ve organ mühendisliği kavramının içine neler giriyor ve doku ve organ mühendisliği kavramı aslında kök hücre çalışmalarını da herhalde kapsıyor, değil mi?
Çok yakın ilgilendiriyor. Çok yakın ilgilendiriyor. Şimdi doku mühendisi e, teknolojinin gelişmesiyle ilgili bir şey. Organ mühendisi onun bir üstü. Şimdi bizler bu işleri ilk öğrenmeye başladığımızda önce hücreleri tek tek kültür ettik. Yani tek tek çoğalttık, onlara baktık, onları kullandık. Onun bir üst basamağı bunları üç boyutlu yapılar halinde bir araya getirmekti. Biz buna doku mühendisliği dedik. Ama bu yaptığımız doku mühendisliği basitti. Çünkü bir organın tümünü düşünürseniz tabakaları, damarları, her şeyiyle kompleks bir yapı. Şu an doğru olan şey doku mühendisliği. Niye doğru? Yapabildiğimiz bu. Yani biz o organın belli kısmını şu an taklit edebiliyoruz. Ama organa giden mühendislik de artık konuşulmaya başlandı. Yani bundan on yıl önce böyle bir konuşma yapıyor olsak henüz organ mühendisliği diye bir şey yok. Belki gelecekte olabilir derdim size.
Hı hı.
O gün sadece doku mühendisliğini, yani bir organın belli dokularını taklit etmekten bahsedebilirdim. Ama bugün artık organ yapılıyor. Türkiye'deki laboratuvarlarda dahi yapılıyor. Belki bundan iki sene kadar önce hep birlikte televizyonlarda izledik. Bir kalp, bir fare kalbi, kasılan bir fare kalbini yeniden yapabilmek mümkün oldu.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de de bu yapılıyor.
Peki o zaman biraz daha açalım bu konuyu.
Tabii.
Öncelikle kök hücre çalışmaları bütün hepsinin zaten ana temelini oluşturuyor.
Evet.
Kök hücre tedavilerinin e, günümüzde uygulanabildiği sağlık sorunları <clears throat> nelerdir? Önce şu anı konuşalım.
Bir kere şu anda kök hücre tedavisinin problemsiz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, standart olarak uygulandığı tek bir alan var.
Hı hı.
O da kemik iliği nakli esnasında çıkan reaksiyonun durdurulması. Çünkü bu reaksiyon çıktığında insanların yüzde doksanı iki yıl içerisinde kaybediliyor. Ancak bu tedaviye kök hücreyi eklerseniz bu insanların yüzde ellisini hayata döndürebiliyorsunuz. Bu kadar etkili. O yüzden de şu an standart Türkiye'de en çok, dünyada da öyle kullanıldığı alan bu. İkinci önemli bir alanı var. Bu ikinci önemli alanı ise kardiyoloji. Maalesef Türkiye'de Dünyada olduğundan daha az bir ilgi görüyor bu alan. Neden? Henüz standart bir tedavi şekline girmese dahi kalpte yapılan uygulamalarda tartışmasız bir elimizde bir sonuç var. Yapılan yüzlerce çalışma ve de bizim faz üç dediğimiz yani büyük çalışmalar, büyük kitlelere hitap eden çalışmalar ise yirmiye yakın. Tümünde doğru zamanda ve doğru kök hücre kullanıldığında insanların sağ kalımları, hayat kaliteleri kesinlikle kontrol grubundan çok daha farklı ve iyi.
Peki hangi kalple ilgili hangi problemleri kastediyorsunuz?
En çok çalışılan enfarktüs.
Ve
En çok çalışılan enfarktüsten sonraki ilk on beş gün içerisinde kök doğru bir kök hücre doğru bir şekilde yerleştirildiği takdirde bizim ejeksiyon fraksiyonu dediğimiz yani kalbin kasılma gücü kesinlikle standart tedaviyle giden insanlardan çok daha iyi. İkinci grup bu kalp hastalığında yapılan çalışmalar enfarktüs geçirmiş, hadise bitmiş, bir şekilde kurtulmuş ama fonksiyonu bozulmuş, kalıcı iskemik hasar oluşmuş bir grup. Bunda da başarı gösterildi. Yeni çalışılan kısım ise kalp nakli bekleyen insanları geri çevirebilir miyiz? Aslında Türkiye bu anlamda biraz da şanslı. Bu anlamda dünyadaki ilk çalışmalardan bir tanesi Ege Üniversitesi'nde yapıldı yıllar önce. on sekiz kalp nakli bekleyen insana yapılan kök hücre tedavisinden sonra bugün hala sekizi kalp nakline ihtiyaç göstermeden yaşıyorlar. Aslında Türkiye bu konuda çok öncüydü. Sonra sanıyorum biraz etik yasalar, kurallar, biraz baskı nedeniyle çalışmalar bir bloke oldu. Ben öyle diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de ilgi buna azaldı. Ama bütün dünya kardiyoloji alanında çok fazla çalışıyor ve bugün hatta dünyada bazı merkezlerde standart tedavinin bir parçası olarak kök hücre uygulanıyor.
Hemen şunu sorayım o zaman. Yeri geldi. Diyelim ki bir hasta kalp krizi geçirdi. Yani kalp yetmezliği olan, kalp e, kasının zayıfladığı bir hasta grubundan bahsediyorsunuz burada.
Evet, evet.
Kök hücreyi burada nereden alıyorsunuz? Hangi şartlarda e, naklediliyor? Ne kadar sürede kök hücreler o iflas eden kalp kaslarının yerini alıyor?
Şimdi burada iki önemli sorun var. Bir tanesi yapılan çalışmalar, enfarktüs için söylüyorum, kalp krizi için söylüyorum. Ee, ilk on beş gün içerisinde bu hücrenin yapılmasını zorunlu gösteriyor. Ondan sonra da yaptığınızda da işe yarıyor ama en büyük faydası ilk on beş gün. Burada soru başlıyor. Çünkü biliyoruz ki gerçek anlamda işe yarayan kök hücreyi bizim üretme sürecimiz yirmi bir gün. Düşünün ki ben şimdi enfarktüs geçirdim. Kök hücrem yok ve bana yapılacak kök hücre on beş gün içerisinde yapılırsa gerçekten çok faydalı. Fakat ben de tabii tabii ondan şimdi ben yağ dokumu verdim ve laboratuvara gitti.
Sizden, sizin kendi hücrenizden kök hücre yapıyorsunuz değil mi?
on beş günlük sürede üretilemiyor. yirmi bir gün sonra kök hücre hazır olduğunda artık o şansı kaçırmış oluyor. Şimdi bunun üzerine bilim adamları nasıl bir çözüm düşündüler? Çünkü dediler ki kök hücre, özellikle gerçek kök hücre doku uyumu gerektirmiyor. Üçüncü kişiden, dördüncü kişiden ya da herhangi birisinden hazır kök hücrelerimiz olursa insanlara bu on beş gün içerisinde bunu yaparsak ne olur? Bunu da çalıştılar. Kesinlikle faydalı oldu. Ama bir şey gösterdiler ki bu fayda kalıcı olmadı.
Bir süre sonra verilen hücrelerin çoğu geri gitti, kaybedildi. Ama yine de sonuçlar fena değildi. Şimdi burada belki
Evet.
hepimizin düşünmesi gereken bir şey var. Acaba kendi kök hücrelerimizi yarın olabilecek bir problem için saklamalı mıyız? Üretilmiş olarak saklamalı mıyız? İşte bu tartışılması gereken, belki e, Türkiye'de değişik kurullarda, bilimsel merkezler tartışılması gereken bir durum. Çünkü üçüncü parti ya da yabancı başka birisinin kök hücresini kullanmak etkili ama bazı problem ve sorunları var.
Hı hı.
E, kalp hastalığı gibi hızla uygulanması gereken durumlarda en iyi hücre kendi hücremiz olduğu için acaba böyle bir bankaya ihtiyaç var mı? Aslında bu tartışılmalı diye düşünüyorum. Çünkü sosyal boyutu olan bir şey. Böyle bir bankalama işlemini herkes çok yapamayacak.
Aslında devletin kontrolünde, organizasyonunda bir şey olması.
O da evet, yani bu tartışılmalı. Çünkü e, ilaçlara harcanan paranın bu ülkeye getirdiği yük ve böyle bir işlemin getireceği finansal yük karşılaştırılmalı, tartışılmalı.
Evet. Sayın Ovalı, hemen bir şey sormak istiyorum size. Siz yıllardan beri e, özellikle kök hücre çalışmalarına e, günlerinizi, saatlerinizi adayan, çok yakından e, takip eden birisiniz.
Evet, her şey.
Kök hücre çok bilinmediği, biraz ütopik bir kavram çalışma olarak göründüğü için e, kök hücrenin e, tıptaki yerini anlatmakta biraz zorlanıyor musunuz? E, özellikle Türkiye açısından soruyorum.
E şimdi aslında Türkiye açısından şöyle bir sorun var. Türkiye'de e, bilim dünyasının yüzde doksanını kontrol eden e, heyet, ben de dahilim buna, hiçbirimiz eğitimimiz esnasında kök hücreyle ilgili bir eğitim almadık.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim dönemimizde yoktu. Ve şu an Türkiye'de bilim bu yüzde doksanlık benim gibi bilim adamlarının kontrolünde. Yani hepimiz baştayız. Hepimiz. Sonuçta bizler böyle baktığımızda kök hücreyi aslında yeni öğreniyoruz. Biraz bence bunun sorunu yaşıyoruz. Çünkü her branştan bilim adamının kendi eğitim sürecinde böyle bir eğitim almalı. Çok da açık söylüyorum. Bu işte tabii hekimler için söylüyorum.
Hekimler de bunu çok iyi bilmiyorlar tabii.
Bakın hekimlerden biraz daha üste çıktım.
Aynen.
Ben bizzat bilim adamlarından bahsediyorum. Yani bilim adamlarının bilmediğini hekim daha da bilmez.
Evet.
Daha açık bir şey söyleyeyim. Bizler hiç böyle bir eğitim almadık. İşin açığı, çok bu işte uğraşan çok önemli insanlar var. Onun dışında Türkiye'de kök hücreyi gözüyle gören insan sayısı kaç kişi? Ya da kaç kişi dokunabilmiştir?
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir bilgi eksikliği, belki şunu hatırlarsınız, kök hücre bir dönem çok popülerdi, çok şükür düzeldi. Kök hücre kanser yapar diye.
Hı hı.
Herkes, aa, kök hücre kullanmayın kanser yapar. Hayır. Bir karışıklık da aslında. Evet, kök hücrenin belli tipleri kanser yapıyor, doğru.
Hı hı.
Belli tipleri yapmıyor ama bu bilgisizlik Türkiye'de bir dönem E, bilim adamları tarafından da ekranlara taşındı. Hayır, embriyonik kök hücrenin kanser yapma yeteneği var. Kesinlikle doğru. Ama erişkin kök hücrelerin böyle bir şeyi yok. Ama ikisi arasındaki ayrım ve karmaşa e, yaşandığı için böyle bu ekranlardan bu çok konuşuldu.
Süremiz de hızla ilerliyor. Şu kalbi bitirmek istiyorum. E, elde edildi diyelim e, bir kök hücre e, kalple ilgili.
Evet.
Bunun nasıl kalbe e, enjekte mi ediliyor?
Birkaç yolu var. En iyi gözüken çalışmaların gösterdiği en iyi yol, özellikle bu hastaların zaten bypass ihtiyaçları olduğu için bypass esnasında kalbi açtıklarında miyokard dediğimiz kalp kası içine enjeksiyon şu an en etkili yol.
Evet. Hı hı.
İkinci yol anjiyo ile birlikte, yani hazır damarınıza girdiler, damarınızı açmak için ilaç verecekler ya da görüntülüyorlar. O sırada vermek. Çünkü bu işlemi zaten yaptırıyorsunuz. Kök hücre için ayrıca riske girmiyorsunuz. İkinci yol bu. Ama çok enteresan yeni bir çalışma çıktı. Geliş, gerisi gelecektir. Hep birlikte göreceğiz. Bilmiyoruz. Hayır diyor. Hiç bunlara gerek yok. Damardan normal serum verir gibi verirseniz de aynı işi yapar diyen bir çalışma var. Ama onun sonucunu için erken. Şu an geçerli sonuç enjeksiyon ya da anjiyo esnasında vermek.
Hı hı. Son e, iki buçuk dakika içindeyiz. E, biraz da hematolojik kanserlerdeki kök hücrenin yerini konuşalım. Sonra bir sorum daha olacak.
Ben aslında hematolojide ikiye ayırayım. Belki bu ayrı bir konu. Yakın bir gelecekte insanlar arasındaki kemik iliği naklinde ya da organ naklinde doku uyumu diye bir şey kalmayacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Kimse kimse için verici, uygun verici aramayacak. Bunun ilk sonuçlarını yakında açıklayacağız. Zaten açıkladık. Bundan önceki bir toplantımızda açıkladık. Ama bütün organlar için bu olacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Kanserle kullanımına gelince aslında e, hematolojide ve diğer kanserlerde hücresel tedavilerin ve kök hücrenin çok önemli bir yeri var. Yakında göreceğiz. Hatta ilk sonuçları da çok güzel olarak gelmeye başladı. Hepimiz biliyoruz. Prostat kanserinde bugün hücrelerden üretilen aşı standart tedavi. Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi beyin tümörü geliyor. Yakında geliyor. Biz de Türkiye'de bir çalışma yürütüyoruz. Beyin tümöründe hücreleri kullanarak yapacağınız bir tedavi sağ kalımı standart tedavinin iki misli kadar daha ileriye taşıyor. Ve tabii ki kök hücrelerle kanserde tedavinin getireceği çok daha farklı bir yön var. Bir de belki şunu da söylemek istiyorum. E, konumuz az olduğu için geçenlerde bundan bir ay kadar önce hep birlikte bir şey dinledik. Bir Japon'un yaptığı çalışmayı. Herhangi bir hücrenizi aldı. Sadece küçük bir asit uyarısından sonra embriyonik hücreye çevirdi. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yarın hepimizin birer klonu olacak.
Hı hı.
Çünkü bizler organ problemimiz düştüğünde Kendi kopyalarımızı yaratacağız. Ama bunun tabii sosyal, etik ve hukuki bambaşka bir dünyaya gidiyoruz.
Evet, aynen. Evet.
Ben gelecek tıp dünyasının bugünden çok farklı olacağına inanıyorum.
Aslında bu bambaşka, başlı başına gerçekten bir program konusu.
Evet.
Zaten sizin tüm bu gelişmeleri ele alacağınız yirmi üç Mart tarihinde düzenlenen de bir kök hücre kongresi var.
Bütün dünyadan kırka yakın bilim adamı, bunların içinde Türk bilim adamları da var. Ve Türkiye'den de bir o kadar bilim adamı çok önemli sonuçları açıklayacaklar. Dünyada şu ana kadar tedavi edildiği bilinmeyen hastalıkların sonuçları tartışılacak. Hep birlikte göreceğiz.
Ben Medikal'e katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.